Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Ragıp Şirin. Bu videomuzda dikdörtgenler prizmasının hacmini işleyeceğiz. Öncelikle hacim neymiş ona bir bakalım. Bir cismin boşlukta kapladığı yere hacim denir arkadaşlar. Her şeyin bir hacmi vardır. İnsanların hacmi vardır, evdeki koltukların hacmi vardır, hayvanların hacmi vardır. Bilebildiğiniz her şeyin, bildiğiniz her şeyin hacmi vardır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi birim küplerden oluşan prizmaların hacimlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bir dikkatle başlıyoruz burada. Ayrıt uzunlukların çarpımı hacmi verir arkadaşlar. Hacmi hesaplarken biz dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunluklarını bilmek zorundayız. Şimdi bakıyoruz. Burada bir dikdörtgenler prizmamız var ve hacmi kaç birim küptür diyor arkadaşlar. Hacmi e, birimi birim küp, santimetre küp, metre küp. Hep küplü olacak arkadaşlar. Şimdi e, bakıyoruz. Burada bir altı var. Mesela hacim diyelim. Hacim eşittir. Ayrıtının birisi altı çarpı birisi dört çarpı birisi beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı kere dört yirmi dört, yirmi dört ile beş çarparsak yüz yirmi birim küp arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane e, dikdörtgenler prizması var. Ve bunda kaç tane birim küp var? Bu birim küplerden oluşan bir prizma. Kaç tane birim küp var arkadaşlar? Bunu nasıl hesaplayacağız peki? Buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar burada yedi birim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada altı birim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim de burada var arkadaşlar. Şimdi hacmini bulurken altı çarpı altı çarpı yedi arkadaşlar. altı kere altı otuz altı. otuz altı ile de yediyi çarparsak arkadaşlar iki yüz elli iki yapar arkadaşlar. iki yüz elli iki birim küp. Arkadaşlar hacim eşittir. Bu prizmada kaç tane birim küp var? Yani hacmi iki yüz elli iki ise bu prizmada demek ki iki yüz elli iki tane birim küp var. Birim küp. Çünkü bir birim küpün hacmi bir birim küptü arkadaşlar. Bir küpün hacmi, yani birim küpün bütün ayrıt uzunlukları bir olan küp. Birim küpün hacmi bir birim küp olduğu için iki yüz elli iki tane birim küp var arkadaşlar burada. Geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir prizma var yine. Bu prizmanın içini doldurmak için toplam kaç birim küp daha gereklidir diyor arkadaşlar. Öncelikle bakıyoruz kaç tane birim küp var burada. Bakın bizim gördüğümüz şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunu saymıştık zaten şu bir, on, on bir, on iki tane birim küp var arkadaşlar. Peki bunun içini doldurmak için kaç birim küp gereklidir? Biz yine bunun arkadaşlar hacmini bulacağız. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar burası altı. bir, iki, üç, dört. Burası dört. bir, iki, üç, dört. Burası da dört. Şimdi hacmi bulurken Bütün ayrıtları çarpıyoruz. altı çarpı dört çarpı dört arkadaşlar. dört kere dört on altı, on altı kere altı doksan altı arkadaşlar. doksan altı birim küp. Bu cismin hacmi. Tamam, yani doksan altı tane birim küp olması gerekiyormuş demek ki bu cismin içinde. E, on iki tane var burada şu an. E, kaç tane daha lazım? doksan altıdan on ikiyi çıkarttığımızda seksen dört tane daha lazım arkadaşlar. Bu kadar. Geçelim. Eş hacimli prizmalar arkadaşlar. Prizmanın şekli değişebilir. Hacimleri eş olabilir. Biz o konuyu göreceğiz burada arkadaşlar. Dikdörtgenler prizmasının hacmi taban alanı ile yüksekliğin çarpımıdır. Aslında taban alanı dediğimiz bizim şu taban. Gördüğünüz gibi şuradaki tabanımız. Bunun alanı. Bu bir kare veya dikdörtgen olur. Şu an burada dikdörtgen çünkü iki kenarı farklı. Buranın alanını bulurken nasıl buluyoruz dikdörtgen alanını? İki kenarı çarparak buluruz. üç kere iki altı. Ne diyor? Taban alanı çarpı yükseklik. Yüksekliği de burası arkadaşlar zaten. Yani hacim eşittir altı çarpı altı eşittir otuz altı. Aslında baktığım zaman yine aynı e, hacim formülüne geldik. Bütün ayrıtlarının çarpımı oluyor arkadaşlar. Şimdi burada iki tane prizmamız var. Bakalım eş hacimli mi bunlar? Öncelikle şunun hacmini bir bulalım. beş çarpı iki çarpı altı. beş kere iki on. altı ile çarptık. altmış birim küp arkadaşlar bu. Bunun hacmine bakalım. on çarpı iki çarpı üç. on kere iki yirmi, üç ile çarptık. altmış birim küp. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, hacimleri eşit olduğu için bunlar eş hacimli prizmalar. Gördüğünüz gibi ayrıt uzunlukları da farklı zaten. Eş hacimli prizmalarımız bunlar. Geçiyoruz. Yine farklı bir örnek. Hacmi yüz yirmi birim kare olan dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunlukları farklı olarak biç-, biçimde iki tane yazalım. Mesela yüz yirmiyi farklı olarak çarpım şeklinde nasıl yazarız arkadaşlar? Mesela iki çarpı beş çarpı on iki. Yani prizmanın demek ki ayrıt uzunluklarını iki, beş ve on iki olan bir prizma çizebiliriz. Yani üç tane ayrıt oluyor ya, onları çarpıyoruz. Başka ne yazabiliriz? üç çarpı dört çarpı on. Gördüğünüz gibi iki tane farklı prizma çizmiş olduk yani. Ayrıt uzunlukları birisini iki, beş, on iki, diğeri üç, dört, on. Bize bunu soruyor aslında arkadaşlar. Şöyle bir notumuz var. Küp ve kare prizma dikdörtgenler prizmasının özel halleridir arkadaşlar. Küp ve kare prizma. Arkadaşlar küp zaten bütün ayrıt uzunlukları eşit olan, kare prizmada taban uzunlukları ayrıtları eşit olan arkadaşlar. Kare prizmanın hacmi dikdörtgenler prizmasının hacmi ile aynı yolla bulunur arkadaşlar. Yine aynı şekilde bütün ayrıtları çarpıyorsunuz. Bakın burada bir kare prizmamız var arkadaşlar. Şöyle.
Tabanı kare zaten görüyorsunuz. İki kenarı dört dört ise zaten buralarda dört dörttür ve tabanı kare olan prizma kare prizmadır arkadaşlar. Yanındaki kare prizmanın hacmi doksan altı ise şu an biz burayı bilmiyoruz. Mesela ben buraya H diyeyim. Hacim. Yani hacim kaçtı? doksan altıymış. Hacimi nasıl buluyorduk? dört çarpı dört çarpı yükseklik. Yani doksan altı eşittir on altı çarpı H'mış arkadaşlar. E, H'ı bulurken ne yapıyoruz? doksan altıyı on altıya bölüyoruz. E, doksan altıyı da on altıya bölersek altı eşittir H olarak buluyoruz. Yani yüksekliğini altı olarak buluyoruz arkadaşlar. Peki prizma olmayan yapıların hacimleri nasıl hesaplanıyor arkadaşlar? Yanda bir ayrıt uzunluğu iki santim olan eş küplerden oluşmuş yapının hacmi nedir diyor arkadaşlar. Küplerden oluşmuş bakın. Ee, bir ayrıt iki santimse demek ki bütün e, ayrıtları iki santim demektir. Bir ayrıt uzunluğu iki santim olan eş küplerden oluşmuş yapının hacmi nedir? Öncelikle bir tane küpün hacmi nedir arkadaşlar? Ona biz bir bakalım. Şöyle hacim diyelim. Bir küpün hacmi iki çarpı iki çarpı iki. Çünkü bütün ayrıtları iki olduğu için sekiz birim küp. Yani santimetre olarak birimi vermiş. sekiz santimetre küp arkadaşlar. Bir tanesi. Şimdi burada kaç tane küp var ona bakacağız arkadaşlar. Saymamız lazım. Şu bir küp. Bakın şu bir. Şurada bir tane var iki. Şu var üç. Şurada var dört. Şurada var beş. Şurada var altı. Şurada var yedi. Şurada var sekiz. Ancak bu en arkada gördüğünüz gibi. Bunun yukarıda durabilmesi için altında da iki tane daha demek ki küp var ki yukarıda kalabiliyor bu. Yani burada şöyle ben sizin için küp şekerler de getirdim arkadaşlar. Mesela küp şekerlerle gösterecek olursak bunu bu şeklin aynısını yapalım mesela. Şöyle. Şimdi arkadaşlar en başta şu var bakın. Önde. Daha sonra arkasında bir tane küp var. Daha sonra onun üstünde bir tane var. Ondan sonra bunların bakın yan tarafında şöyle. Şöyle yan tarafında var. Bir tane burada var. Bunun üstünde birer tane var şöyle. Şimdi arkada şurada bir tane yukarıda var. Bu böyle yukarıda gördüğünüz gibi yukarıda kendi başına duramaz. Demek ki bunun altında arkadaşlar iki tane daha olması lazım ki bu durabilsin. Ben iki tane daha küp şeker çıkarıyorum o zaman. Şöyle. Şöyle iki tane daha küp şeker koydum mu arkadaşlar yapıyı bulmuş oluyorum baktığınız zaman. Şimdi aynısı oldu bakın. Gördüğünüz gibi bunun üstü durabilmesi için arkadaşlar altında iki tane daha var. Peki burada şimdi kaç tane küp var? Bakıyorum, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane küp şekerim var arkadaşlar. Demek ki benim burada da on tane küpüm var arkadaşlar. E, her birinin hacmi sekizdi. Toplam hacim Eşittir. on tane küp var çarpı her birinin sekiz ise seksen santimetre küpmüş arkadaşlar. Demek ki hacim. Şimdi gelelim arkadaşlar son sorumuza. Şöyle yakınlaştıralım biraz. Şimdi arkadaşlar burada az önceki gibi gördüğünüz gibi küpler var. Şimdi burada küplerin hacimlerinin kaç birim küp olduğunu bulacağız. Bunlar birim küplerden oluşmuş yine. Bakalım şimdi kaç birim küp bulacağız. Gördüğünüz gibi ilk soruya baktığımızda arkadaşlar bir, iki, gördüğünüz gibi iki tane önde var. iki tane de arkada var. Bakın şurada bir kenarı gözüküyor zaten. iki tane de arkada var demek ki. Yani her katta dört tane küp var arkadaşlar burada. dört, sekiz, on iki tane küp var. E her biri bir birim küptü. on iki tanesi o zaman on iki birim küp yapar arkadaşlar. Şimdi geldik diğerine. Bakın burada bir, iki, aynı şunun gibi ama birkaç tane eksik var bakın burada. Tam tabanda dört tane küp var şu an. Çünkü şu yukarı, arkadakilerin de yukarıda kalabilmesi için demek ki zeminlerinde küp var arkadaşlar. Az önceki küp şeker örneğinde gösterdiğimiz gibi. Bakıyoruz burada dört tane var tabanda. Sonra yukarıda ne kadar var? bir. Şu arkada bir tane var, gözükmüyor şu an. iki, bir de şu var üç. Çünkü arkada gözükmeyen şunun havada kalmasını sağlıyor arkadaşlar. Tamam. dört aşağıdaydı. üç burada. yedi etti. Tamam, bir de burada var sekiz, bir de burada var dokuz. E dokuz tane birim küp varsa demek ki dokuz tane var arkadaşlar. Şimdi şu örneğimize geldiğimizde bir, iki, üç, dört tane birim küp var. Arkadaki şekle geçiyor. Şimdi dört tane burada var. Bu aklımızda kalsın. Arkadakine geçiyoruz. Bakın üstte ikişerden dört tane küp var arkadaşlar. Ve arkada bir tanesinin ucu gözüküyor hafif. Demek ki arkadaşlar şu, tamam, buranın ayakta kalmasını sağlayan şu arkadaki küp. Gözükmeyen küp. Ama buranın da ayakta kalmasını sağlayan bir tane küp olması lazım. Demek ki bir tane de orada var. Yani burada iki, dört, iki de aşağıda gözükmeyen var. altı, dört de önde on tane küp var. on tanesi on birim küp arkadaşlar. Şimdi gelelim diğerine. Önde zaten gözümüze çarpan bir, iki, üç tane küp var arkadaşlar. Arkada gördüğünüz gibi yukarıda üç tane küp var. Demek ki bu üç küpün de altında üç tane daha küp var ki bunları havada tutuyor. üç burada, üç de arkada var. altı. bir, iki, üç de burada var. dokuz, on, on bir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayımı böyle yapacağız. iki küp önde. Bir sonrakinde iki küp burada. Daha sonra üstte iki tane küp var. Demek ki bu iki küpün altında şurada iki tane küp var arkadaşlar. iki önde var gözüken. iki şu altta var. iki de yukarıda var. altı etti. Şimdi en arkaya bakalım. Bakın zaten burada gözüküyor ucundan. iki tane burada var. iki tane burada var. iki tane de burada var. Neden iki tane? Çünkü üstte iki tane var. Bu ikisini de ayakta tutan ikişer sıra olması lazım burada. Tamam, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane var burada. Demek ki bu da on iki birim küp olacak arkadaşlar.
Bir sonraki şeklimize gelelim. bir, iki, üç, dört tane önde var zaten. Biz onu görüyoruz. Tamam. Arka tarafta bir, iki, üç tane şöyle küp var. Bu üçü havada kalıyorsa demek ki üç tane onun altında var arkadaşlar. Yani şurada üç tane küp var şu sırada. bir, iki, üç tane küp var. üçü, şu üçünü yukarıda tutuyor demek ki. bir, iki, üç, dört. üç tane de şu arkada vardı. Gözükmeyen yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane küp var arkadaşlar. Demek ki on altı birim küp oluyor bu da. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. üç, altı, sekiz tane burada var. Tamam. Şimdi peki şurada üstte iki tane fazladan var gördüğünüz gibi. Bu iki taneyi aşağıda tutan bir küp şey sıralaması olması lazım. Peki kaç tane küp olacak? Şu üçünün üstüne gördüğünüz gibi sıralandıysa demek ki bu üçün arkasında da üç tane var ki şu ikisi sadece gözükebiliyor şu an. Tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç tane de arkada gözükmeyen var. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane burada birim küp varsa bunun hacmi de on üç birim küp olur arkadaşlar. Şimdi gelelim son sorumuza. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane burada var arkadaşlar. altı tane önde gözüken var. Bir de şurada arkada bir tane gözük az gözüküyor bakın. Bir, sadece bir yüzü gözüküyor. Demek ki bu altta bu küpü tutan küpler var. Peki bu zaten kaçıncı sırada bakın? Üçüncü katta olduğuna göre demek ki altında iki kat daha var bizim görmediğimiz. E, üç katta zaten biz burada gördüğümüz var. Bakın her biri üçer kattan oluşuyor. üç, altı, dokuz, on iki. Ha, demek ki burada on iki tane de burada küp var. Yani buranın hacmi de on iki birim küp oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu konumuz şimdilik bu kadar. Soru çözerseniz daha iyi anlarsınız. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler dilerim.